Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize.
Bugün sizlerle Escape the Evil Bakary oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet. Paramızı alıp çıkalım şuradan. Ama da da koleksiyon istiyorsun. Buradan reklam istiyorsun. Yeter ama. Paramı istiyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Açın bakayım. Şu iğrenç bacaklı yeri.
Hadi ama. Arkadaşlar, en önemli şeyi unuttum.
Ne?
Kanalımıza like atıp abone oldunuz mu siz?
E,
Duymadım. Oldunuz mu? Ben pek güvenmem.
olmadıysa.
Evet, olmadıysanız da iki, iki zaman bir iki saniyenizi alıp şuradan abone olabilir misiniz? Olmazsanız da sorun değil. Like atıp ya da izleseniz yeter sizin.
Evet.
Zaten biz para için video çekmiyoruz. Biz öyle böyle çekiyoruz yani eğlenin diye.
Evet. Siz de
Evet arkadaşlar, neden video çektiğimizi de anlatmış olduk size.
kilo olmak için.
Biz biz bir sürü biz e, diğer YouTuber'lar gibi değiliz. Size istediklerimizi söylüyoruz işte böyle.
Arkadaşlar.
Neyse artık.
Arkadaşlar. Bunu işte bir tane bilgi ben size söyleyeyim. Eğer jumpscare'lı şeyleri seviyorsanız bunu bunu iki defa yiyin, jumpscare'ını görürsünüz.
Hmm, evet ya.
Evet abi gel.
Tamam.
Çok güzel yeni stillerimiz var. Böyle böyle. Aferin. Bu ne?
Bu da ne?
Abi buna ne diyorlar da Türkçesi?
Kürek mi ya?
Evet kürek.
Oklava oklava.
Evet oklava. Abi oraya gitmene ihtiyacın yok. Göstereyim mi? Bir defa gidiyorsun bir yere. Sonra güvenli oluyor bak.
Ne kadar da güvenli. E, alkol teknolojisi. Arkadaşlar alkol içmeyin. Zaten anneniz, zaten siz değil anneniz babanız içecek. O yüzden anneniz babanız.
Abi son, son bir tane daha ölürsün.
Hayır ya, ben bekliyorum zaten.
Tamam.
Önüme açıl kapı. Kapı. Açık duracak mısın?
Hayırdır ama.
Tamam.
Annem çok hasta. Ona aşık değilim.
Baksanıza ne güzel de durdum. Yakalamıyorum da.
Neyse hadi gidelim.
Tamam.
Aa, bu nasıl bir hal yaratık değil mi? Sonunda seni buldum. Seni kaybedemem. Seni kaybedemem. Kaybetmek için çok fazla mükemmel.
Arkadaşlar burayı istemeyenler izlemeyebilir.
Evet yani izleme. Ne diyorsun lan? İzlesinler. Yoksa görmezler bütün videoyu.
Küçük çocuklar varsa korkuyorlarsa izlemesinler.
Kork, evet korkuyorsa kardeşiniz varsa ve korkuyorsa izlesin ama kendiniz izlemeyin ya. Neden izlemeyesiniz? Biz bu kadar emek harcarken siz neden izlemeyesiniz?
Ya da izleyin ya da bebeğiniz uyurken izleyin.
Bekleyin ya bekleyin. Kardeşiniz izlesin. Öyle böyle tutsana. Ya da şöyle bak bak bak.
Ya böyle mi?
Böyle böyle bak.
Arkadaşlar. Abi arkadaşlar baksanıza benim kafama çok
Oldu ya.
Nerede olsam da yine çok proyum arkadaşlar.
Böyle yapsana bak şöyle.
Hem tamam.
Bak şöyle. Ben bir videom geliyor. Ya bekleseniz bir ben bir geleyim.
Arkadaşlar bazı videolarda ikimizin de sesi gelmiyor da.
Evet arkadaşlar, kardeşim telefondaki şu ses ses kısmına dokunuyor. O yüzden ses kötü gelebilir. Neyse siz umursamazsınız ama ben söylüyorum kardeşime başka bir şekilde tut ki ses gitmesin. Neyse hadi bakalım. Hayırlısı artık. Hadi gidelim.
Evet. Abi baksana öleceğim. Ben madem lazerlerin içine girebiliyorduk neden bu kadar uğraştık?
Ben hızlıca geçeceğim. Ben de bilmiyorum. Neyse hadi şunu alalım kaçalım.
İş.
Kafamıza düşecek ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar aynı anda gidiyoruz. Kızı engellemeliyiz.
İteledi. Amağın biri. Amak gibi iteledi ya.
Çok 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 kötü etti değil mi?
Evet ya. Eşek mi? Bunu bir doktora götürsek. Zıplasana lan. Ne bekliyor Cumhuriyet mi? Geçti, gitti arkadaşlar. Yani bu kadar çıldırmadık.
Macera yeter değil.
Arkadaşlar telefonda bazen zıplamıyor, ona kızabilirim.
Abi zıpla.
Hadi bakalım. Hayır. Hayırlısı artık arkadaşlar.
Abi yanıma gel çabuk.
Geleceğim ya.
Çabuk.
Şuraya değil bu.
Çabuk.
Burada Gitsem yeter. Önemli. Öldüm be.
Aman ne kadar da doğru. Lan korkutuyor. Öldüm ama sen
Aldım da ne oldu ki sanki?
Arkadaşlar yorumlara yazın ki Halit arkadaşını bekle. Abinin a, abini bekle. Eh, falan.
Kardeş değil miydi?
Kardeşini bekle.
Ya ismini nereden söylüyorsun? Neyse neyse. Nasıl öldük?
Çok güzel öldük.
Kıza bak, bizi yendi ya bak. Eline ekmeği alarak yendi. Neyse neyse bekle bekle yanacak. Çıtır çıtır oldu ekmekler. Bekle. Nasıl olmadı? Bekle biraz yan. Etkisi geçer birazdan. Dur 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 dur. Psikopat gücü. Psikopat gücü.
Oy. Bu bebeğin ağzına girmeyi hiç düşünmezdim.
Burası neresi? Yakılıyor galiba. Birazdan yanacağız. Neyse.
Abi, abi ihtiyacın yok öyle söyleyeyim mi nasıl git? Bak şöyle gitsen olur bak. Hayır.
Ne de güzel bir taktikti ama.
Gitmesin olur.
Sürdü beni. Burası çekelim.
Hayır, bana en sevdiğim yerini sandı. Abi, abi ölümsüzsün.
Ya nerede gelmedi ya? Cidden mi?
Şu anda yoksun.
Ben geleceğim arkadaşlar. Bir dakikalığına beklemenizi öneririm.
Arkadaşlar.
Eren... Evet arkadaşlar, uzun bekleyişten sonra geldim.
Evet.
Tamam gelin.
Evet. Ben şuradan şuraya gideceğim. Şuradan da şuraya gideceğim.
Ya yeter artık şimdi. Hadi şunu da takalım gitsin ya.
Abi baksana. Arkadaşlar siz de bakın. Lazer seyirci
Hadi gel hadi gel. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz Gördüğünüz gibi şunun sahip olmak istiyor musunuz? Hem uzun zıplamak hem de hızlı gitmek istiyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet, istiyor musunuz böyle uzun zıplayıp gitmek? O zaman bak şu süre deneme süresi var ya. Gelsene.
Evet.
Gelsene. Şu var ya, şuna girip evet evet'e basıp orada bir orada dört yüz süre saniyen var.
Evet.
Onu bitireceksiniz. Neyse arkadaşlar, kanalımız bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da yeni bölüm gelmeyecek zaten bildiğiniz gibi. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.